Sayın Şandır'la yeni dönemi, yeni yasama yılını değerlendirmeye çalışacağız. Efendim hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum.
Yeni yasama yılı öncelikle hayırlı olsun diyeyim.
Evet, ülkemize, milletimize hayırlı sonuçlar getirir diye ümit ediyoruz.
Yorucu ve yoğun bir tempo bekliyor muhtemelen sizi.
Yani tabii ki Türkiye'mizin gündemi ağır. Türkiye çok önemli bir süreçten geçiyor. Bu süreçlerin ihtiyaçlarını hukuklaştıracağız burada. Burada çıkartacağımız kanunlarla milletimizin beklentilerini, taleplerini, ihtiyaçlarını karşılamak, sorunlarına çözüm üretmek için bir gayret içerisinde olacağız. Türkiye'nin gündemi ağır olunca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündemi de ağır olacak. Tabii havası da ağır olacak.
Öyle görünüyor.
İnşallah, inşallah iyi olur diyelim.
Havası biz de o temennilere katılalım. Öncelikle seçimle ilgili bir verdiğiniz teklif vardı. Muhtemelen o öncelikle ele alınacak. Tezkere konusu var. Gündemin sıcak maddeleri var. Nasıl bir takvim işleyecek sizce?
Şimdi tabii günlük, haftalık detaylar olacaktır, farklılıklar olacaktır. Uluslararası sözleşmeler olabilir, bazı bakanlıkların acil bekleyen kanunlar olabilir. Anayasa Mahkemesi iptalleri doğrultusunda yeniden yapılması gereken düzenlemeler olur. Temel kanunlar var, işte bu toplu iş sözleşmesiyle ilgili, bunlar gelecektir. Ama toplamda mesele bu değil. Burası bir kanun çıkartma fabrikası. Gece de çalışır, gündüz de çalışır. Bütçeyi görüşeceğiz. Burada problem yok. Problem ne? Problem Türkiye'nin çok acil bir sorunu olan terörle mücadele konusu. Terörle mücadele Türkiye'nin gündemi. İşte bu gündeme meclis olarak bizim katkı vermemiz, destek vermemiz lazım. Tüm partiler olarak bu mücadeleyi güçlendirecek bir duruş ortaya koymamız lazım. Bir hukuk kurmamız lazım. Bu ülkenin parçalanmasını değil, birliğini güçlendirecek bir çalışma yapmamız lazım. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz milletin birliğinin parçalanmasına seyirci kalamayız. Bugün, dün Sayın Başbakan'ın kendi kongresinde söylediği çok tehlikeli sözler var. Yani
Evet, tam da onu soracaktım. Nasıl buldunuz Başbakanın değerlendirmelerini? Aslında biraz daha yüksek bir beklenti vardı. Siz bunun bile fazla olduğunu söylüyorsunuz.
efendim ben bunun ötesinde aslında Sayın Başbakan bir şey söylemedi. Yani Sayın Başbakan'ın söyledikleri nutuk. 1071'i, 2071'i konuşmanın dün yarını konuşmak lazım. Yani bugünü konuşmak lazım. Bu kongrenin bu millette karşılığı yok. Kongrede söylenen, atılan nutkun karşılığı yok. Var zam müjdesi. Bu kongrenin millete hediyesi doğalgaza ve elektriğe, vergilere yapılan zamdır. Bu da zulme dönüşecektir. Bunu ileride beraber göreceğiz. Yoksa Sayın Başbakan'ın o görkemli kalabalığa işte şiirler okuyarak, şarkılar dinleterek attığı nutuk bir şov. Toplumsal karşılığı yok ama çok tehlikeli de beyanlar var. Nedir onlar? İşte Kürtçenin bir kamu hizmeti alma dili, yani resmi dil olarak kullanılması var. Bunun adı budur.
Yani kamu hizmeti almayı ana dillerde serbest bırakırsanız ki Sayın Başbakan doğrudan Kürtçe dedi, bu milleti parçalamış olursunuz, bu devletin siyasi birliğini parçalamış olursunuz, bu devleti yıkmış olursunuz. Çünkü bu devletin kuruluş hukukunda resmi dili Türkçedir. Bunun dışında bir dille kamu hizmeti veremezsiniz, eğitim veremezsiniz. Bunun adı özgürlük değil, bunun adı bölücülüktür, bunun adı yıkıcılıktır. Ümit ederim ki Başbakanı yanıltıyorlar. Başbakan ya da yoğun bir tehdit altında bir yerlere mesaj vermeye çalışıyor. Veya işte seçim var, Cumhurbaşkanı olmak hevesinde, böyle bir hesabın içerisinde ama tarihe yani gaflet ötesi bir davranış olarak geçecek adımlar atıyor. Bunu üzüntüyle izledik dün ama söyleyelim buradan, Milliyetçi Hareket Partisi var olduğu sürece bu milletin birliğini, bu devletin siyasi birliğini parçalamaya kimsenin gücü yetmeyecektir. Bu böyle bilinen.
Sayın Şandır, şimdi yerel seçimle ilgili AK Parti ile ortak bir önerge verdiniz ki evet, bunu buradan anayasaya gelmek istiyorum. Anayasa konusunda Başbakanın açıklamalarından eğer tek parti kalırsa, yani sizi işaret etti bir anlamda, diğerleri masadan kalkarsa bizimle beraber olanlarla yola devam ederiz dedi. Milliyetçi Hareket Partisi CHP'siz, BDP'siz bir uzlaşma komisyonunun parçalanmış olarak anayasa çalışmalarına katkı vermeye devam eder mi?
Şimdi şöyle, yeni bir anayasa yapılması veya anayasayı temel hak ve özgürlükleri genişletecek, temel hak ve özgürlükleri kısıtların kaldırılacağı şekilde toplumun beklentisi, çağın gerekleri doğrultusunda değiştirmek, yapmak noktasında tüm siyasi partilerin taahhüdü var. Bizim de var. Anayasalar kutsal metinler değildir. Anayasalar değiştirilir ama anayasa değiştirmenin iki şartı var. Biri, kurucu hukuka bağlı kalacaksınız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir milli mücadele sonrası kurulmuştur. Bu milli mücadeleyi veren kahramanlar, kurucu kahramanlar bir hukuk ortaya koymuşlardır bu devleti kurarken. İki hukuk ortaya koymuşlardır. Biri Lozan Barış Antlaşması. Uluslararası camiayla bu devletin hukuku netleşmiş, kesinleşmiş, kabul edilmiştir. İkincisi 1924 Anayasası. 1924 Anayasası'nda Türkiye'de yaşayan halkın adı Türk milletidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olanların adı Türk milletidir. Devlet üniter bir devlettir. Milli bir devlettir. Dili Türkçedir. Başkenti Ankara'dır. Bunları değiştirmeye hiç kimsenin gücü yetmez. Bunları değiştirmeyecek ama çağın değerlerine, toplumun beklentilerine, özgürlükleri genişleten yeni bir hukuk kurmak da gerekli. Bunu biz toplumsal sözleşme olarak görüyoruz. Buna Milliyetçi Hareket Partisi olarak destek vereceğiz. Ama Başbakanın kafası karışık. Başbakan bir yandan Kürt kimliğini tanıyorum diyor. Bir yandan Türkiye'nin kimliğini alt kimlik, üst kimlik, Türkiye'lilik kimliği olarak öznesini ortadan kaldırıyor, renksizleştiriyor. Sonra da kalkıyor birlik beraberlikten bahsediyor. Bunlar doğru şeyler değil. Olmadığı bir ayda 66 şehit vererek bölücü terör örgütünün alan kontrolü iddiası ortaya koyduğu bir süreci yaşayarak gördük.
Yeni dönemde gördüğümüz kadarıyla herhalde bu milletvekillerinin özellikle PKK'larla kucaklaşan milletvekillerinin dokunulmazlığın gelme ihtimali var. Bir de buna bağlı olarak geçen dönem çok gergin bir ortamda dönemi tamamladınız. Yeni dönem içinde böyle bir kaygınız var mı? Umudunuzu söylüyorsunuz, iyi niyet.
Yani Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz uzlaşmacı, hoşgörülü, diyaloğa açık, sorun üreten değil sorunların çözümüne katkı veren bir muhalefet anlayışını ortaya koyuyoruz. Bunu ilk günden ifade etti Sayın Genel Başkanımız. Bu tavrımız devam edecektir. Ama milli konularda, yani milletin birliği, devletin siyasi birliği konusunda muhtemele bile tedbirimiz var, muhtemele bile karşı çıkarız. Onunla hiç kimseyle uzlaşmayız. Milliyetçi Hareket Partisi milletin birliğinin siyasetini yapıyor. Dolayısıyla AKP iktidarı, yani BDP'yi biz muhatap almıyoruz. AKP iktidarı ve ana muhalefet partisi bu yönde attıkları her adımda karşılarında Milliyetçi Hareket Partisi'ni bulacaklardır.
Çok teşekkür ederim Sayın Şandır.
Ben teşekkür ederim.
Yeni yasama dönemi öncesi bize durum değerlendirmeni çok mersi, çok teşekkür ederiz.
Hayırlı olur inşallah diye. İyi yayınlar.